Fatih Altaylı, 12 Kasım 2024, fatihaltayli.com.tr. Oynayan içeri, aklayan dışarı. Yasa dışı bahis oynadıkları ya da sosyal medyada tanıtımını yaptıkları gerekçesiyle 3-5 ünlüye operasyon yapıldı. Kumar sevdalarıyla ünlü iki bildik isim de aralarına katılarak operasyonun duyulması ve yasa dışı bahisle mücadele ediliyormuş izlenimi güçlendirilmek istendi. İzleyip güldüm. Bu şuna benziyor. Uluslararası uyuşturucu baronlarına vatandaşlık verip kara paralarını Türkiye'de depolamalarına izin ve hatta destek vereceksin. Milletvekillerin eli kanlı uyuşturucu kaçakçılarına kefil olacak, sonra uyuşturucuyla mücadele ediliyormuş hissiyatı uyandırmak için ot içen 3-5 sanatçıyı gözaltına alıp teşhir edeceksin. Mehmet Ali Erbil'in, Serdar Ortaç'ın her tarafı bahis olsa ne olur? Bahis organizasyonları tüm sporların içine sızmış, federasyonlarda adamları var, hakem rezaletlerinde yasa dışı bahis organizasyonlarının parmağı var. Bu bahisçilerin milyarlarca dolarlık kara paralarını aklayanları tahliye edip dosyalarını kapatmaya çalışacaksın, Erbil'le Ortaç'ı gözaltına alıp yasa dışı bahisle mücadele ediyoruz diyeceksin. 3-5 bin liralık oyun oynayanlar yakalanacak, milyarları aklayanlar serbest bırakılacak. Gülerler adama. Hadi onları geçtik kardeşim, illegal bahis organizatörlerinin Türkiye'de televizyon kanalları var. Bakın YouTube kanalı falan demiyorum. Basbayağı televizyon kanalları var. Bulsalar yenilerini de alacaklar. Tabii diyeceksiniz ki legal bahisçilerin televizyonu olur da illegalin olmaz mı? Olur elbet. Kara paraya bu kadar yol verirseniz bakın daha neler olur. Yakında ülkenin sahibi olurlar. Şimdiye kadar olmadılarsa tabii. Dünya hangisine inanır? Gazeteci Metin Cihan aylardır belgeleriyle ortaya koyuyor Türkiye'nin İsrail'le yaptığı ticarete nasıl devam ettiğini. Gemi gemi, ürün ürün, liman liman. Karşılığında olan şu, ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Almanya'da avuç içi kadar bir evde yaşıyor. Kendi durumuyla dalga geçmek için kullandığı GBT birey, yani genel bilgi toplama diye açılan ama aslında güvenlik güçlerinin kişilerin kayıtlarını sorgulaması anlamına gelen sorgu sisteminden bahsettiği açıklaması dangalak troller tarafından LGBT zannedilerek türlü hakaretlere maruz kalıyor. Ve devlet mekanizmasına çöken bir takım kişiler tarafından yalancılıkla suçlanıyor, sürekli hedef gösteriliyor. İsrail'in resmi kurumlarının yaptığı, Türkiye'den yapılan ithalatı gösterir belgeler ortaya çıkıyor ama sözde Müslümanlar ve sözde Gazze savunucuları hiç ama hiç utanmadan kendileri dışında herkesi yalancılıkla suçlamaya devam ediyorlar. Sanki bütün dünya İsrail'in yanında, bir tek kendileri İsrail'in karşısındaymış gibi yapmaya devam ediyorlar. Oysa durum hiç de öyle değil.
Almanya, Fransa, İngiltere gibi ülkelerde hükümetler samimi biçimde İsrail'in yanında yer aldıklarını açıklıyorlar. İspanya, Portekiz gibi ülkelerin yönetimleri ise sürekli olarak katil İsrail, Hitler Netanyahu diye bağırıp şov yapmıyorlar ama İsrail'le olan ticaretlerini gerçekten kesiyorlar. İsrail'e silah ya da malzeme taşıyan gemilere limanlarını kapatıyorlar. Bu arada Filistin'e yaptıkları ihracatı da ani bir biçimde artırmıyorlar. Türkiye şimdi İsrail'le ticareti Filistin üzerinden sürdürüyor. Mayıs ayında İsrail'le ticarete gelen sözde yasaktan sonra Nisan ayında 9 milyon dolar olan Filistin'e ihracatımız Mayıs ayında 49,5, Haziran ayında 61,3, Temmuz ayında ise 128,8 milyon dolara yükseldi ve bir önceki yılın toplam ihracatını sadece Temmuz ayı ihracatıyla yakaladı. Ve hepsinden önemlisi tüm dünyada ama özellikle Avrupa'da halklar İsrail'e karşı giderek seslerini yükseltmeye başladılar. Her yerde İsrail ve Netanyahu karşıtı gösteriler düzenleniyor. Netanyahu'ya yol veren Yahudiler son 80 yılda elde ettikleri sempatiyi giderek kaybediyorlar. Türkiye ise bir yandan ticareti sürdürürken bir yandan bu ticareti açığa çıkaran gazetecileri suçlamaya devam etti. İsrail'e kayıtsız şartsız destek sözü vererek seçilen Trump'ın kazanmasına iktidarımızın sergilediği memnuniyet de ayrı bir soru işareti zaten. Bu arada dün ilginç bir gelişme oldu. Benim şahsen pek de sempatik bulmadığım iklim aktivisti Greta Thunberg, Türkiye'yi çok açık bir dille eleştirdi ve Türkiye'yi İsrail'le ticarete devam etmek ve daha da ötesi İsrail ordusunun hareket etmesine imkan veren akaryakıtı sağlamakla suçladı, Bakü-Ceyhan boru hattının İsrail'e çalıştığını iddia etti. Ve tabii Dezenformasyonla Mücadele Merkezi hemen yalanlamalara girişti. Greta Thunberg'e de Metin Cihan muamelesi yapmaya kalkıştı. Buradaki sözde İslamcıları kandırmak kolay. Onlar kanmaya zaten dünden hazır da sizce dünya kime inanır? Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'ne mi, Greta'ya mı? Ne zaman insan oluruz? Güce yavşamanın adı iyi niyetle yaklaşmak olmadığı zaman. Fatih Altaylı.